Bu evi hatırladın mı Muammer?
Dayan oğlum. Dayan Muammer'im, az kaldı.
Bacağım acıyor baba. Çok acıyor. Dayanamıyorum.
Sık dişini oğlum, geldik sayılır.
Çabuk ol. Ah bacağım.
Ne oldu çocuğa hemşerim?
Top oynarken bacağı ya kırıldı ya çıktı. Çıkıkçı dayının evi ne tarafta?
Şu yanda gelin göstereyim.
Acele et baba, bacağım çok acıyor. Ah bacağım. Çok acıyor. Nefesim kesilecek gibi hissediyorum. Bırakın beni.
Tut şunu, oynaşmasın, ters bir şey yapacak şimdi.
Biraz dayan. Az kaldı, sık dişini.
Baba, baba ben bir daha yürüyebilecek miyim? Top oynayabileceğim mi? Baba, bir şey de. Bacağım iyi olacak mı?
İyi olacak. Eskisinden daha iyi olacak. Sen benim oğlumsun. Senin kanında güçlü olmak var. Dik tut başını. Heh. Cesur ol. Bu acılar seni yıkabilir mi Muammer?
Yıkamaz baba. Ben babamın oğluyum. Beni hiçbir acı yıkamaz.
Aferin oğlum. İşte böyle.
Burası o çıkıkçının evi. Aksayarak girip yürüyerek çıktığım ev. Hatırladın baba?
O top sahasından seni sırtımda kan ter içinde buraya kadar taşıdığımı da hatırladın mı? Ne bu köydekiler, ne Gedelli'dekiler seni kısa zamanda sırtımda buraya kadar getirdiğime inanmadılar değil mi Muammer?
İnanmadılar baba.
Bu hakikati bir sen, bir ben bildik. Tam kırk sene geçti. Ben evladımın kılına zarar gelirse ne yaparım sorusunu o gün sordum kendime. Kırk senedir de bu endişeyi hep taşırım. Sen iki evladını kaybettin, iki evlat sahibi oldun. Söylesene Muammer, bu endişen hep var değil mi? Evladının kılına zarar gelmiş, acı çekmiş bir baba ne yapar?
Allah kimseye evlat acısı çektirmesin baba. Kimseye. Çok zor, çok.
İkimiz de evladımızı kaybettik. Bu acıyı yalnız biz biliriz değil mi Muammer? İşte baba olmak da budur. Ne kadar acı çekersen çek, içine atmaktır baba olmak. İçinde, kalbin en derininde, ruhunda gizlemektir derdi, kederi. Her gün bin türlü cefaya, eziyete, ekmek kavgasına düşsen de ailenin direği olmak için ayakta kalmaktır değil mi baba olmak? Sessiz sevmektir baba olmak. Gece herkesler uyumuşken evladımın üstü açıldı mı, üşüyor mu diye sessizce odasına girip üstünü örtmektir. Söylesene Muammer, baba olmak bir damla kan, bin bir endişe değil midir?
Ben seni sevdiğimi sana da söyleyemedim. Tıpkı İrfan'a, Hüseyin'e söyleyemediğim gibi. Ama ve lakin ben sizleri hep sessiz sevdim. Bu bozkır, bu dağ, bu rüzgar, bu ova, bu ağaç, bu yol, bu kıvrım kıvrım giden yetmiş küsür senelik ömür. Sizlerin onuru, gururu, refahı, huzuru, geleceği, mutluluğu için tükenip gitti. Bir gün olsun açıkta kalmadınız, aç kalmadınız, onursuz kalmadınız. Bana bu gücü verdiği için Rabbime sonsuz şükürler olsun. Ben sizi sizin sandığınızdan daha çok sevdim. Dile gelmemiş olsa bile.